Rüyada kuyu görmek hile ve aldatmaya, bir kimse için kuyu kazmak o kimseye hile yapmaya, başkası için kazdığı kuyuya kendisinin düştüğünü görmek hilenin geri tepmesine, kendi tuzağına kendisinin düşmesine, kuyudan abdest almak ise yahut gusletmek ise borcu ödemeye, tövbenin kabulüne, üzüntüden kurtulmaya yorumlanmıştır. Kazılan kuyuda su biriktiğini görmek bol geçime, su çıkmaz ise birine hile yapmaya, kuyunun suyunun yere çekilmiş olduğunu görmek Allah'a şirk koşmaya yorumlanır. Kuyuya bakmak bir kadınla evlenme arzusuna ve ondan görülecek çok hayra, kuyu suyundan içmek bazen hastalığa, kuyuya düşmek ise büyüklere yaklaşmaya, izzet ve yüksekliğe, ilim ve irfanından istifade etmeye, bu vasıflarıyla büyüklere yaklaşmaya yahut sevinçli bir haberle önemli bir kişinin misafir gelmesine, kuyuyu temizlemek yahut temizleyen kimseyi görmek yolculuğa çıkmaya yorumlanır. Geçimde orta halli olmaya, hastanın vefat etmesine yahut malın zekatını vermeye yorumlanır. Kuyu çıkrığı ise insanlara hayrı dokunan kimselere işarettir. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.